Sırat-ı müstakim. Ben bir beşerim. Bu sözü ilk söyleyen aleyhi ekmeletü tehayaydı. Zira Allahu alem Rabbimiz ona bunu ferman etmesini emretmiştir. Yani ben de sizler gibi sıratel müstakimin yolcusuyum. Sıratel müstakim bir bebeğin hali gibidir. Bebek önce emekler, sonra da bir yere tutunarak ayağa kalkmaya çalışır. Sonra da ebeveynin elini tutmasıyla yürür. Yani kişi önce yüreğinin sesiyle uyanır ve kalkmaya çalışır. Ardından Kur'an-ı Azimuşşan'la emekler. Sonra da yaratıcınız elinizden tutar ve yürürsünüz. Her bir beşer alemin sahibi karşısında o bebekten farksız değildir. Zira hayat yolculuğunda alemin sahibi elinizden tutması gerekir. Yolculuğunuz boyunca o sizin elinizi bırakmaması gerekir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Rabbiniz elinizi tutarsa bilesiniz ki asla yıkılmazsınız. Hem de kimin haddine düşmüş ki size ilişilsin, o sizinleyken. Elinizi bırakırsa da düştüğünüz yerden Allah'tan başka kimse sizi kaldıramaz. Müminler her an dualarla, ibadetlerle Allah'a tevekkül etmelidirler. Allah'ın inayeti üzerinize olsun.